Bu videomuzda sizlere çizgi izleyen robot tasarımı ve simülasyonu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Kuklamızı buradan silelim ve önce çizgimizi, daha doğrusu robotumuzun takip edeceği çizgiyi yapmaya çalışalım. Şimdi bunu yapmak için iki tane kukla çizmemiz gerekiyor. Önce birinci kuklamız robotun hareket edeceği bir çizgi çizeceğiz ve bunu çemberle yapacağız. İçine doldurmak istemiyorum. Onun için doldurma kısmını kapattım. Ve çizgi olan kısmını da siyahı seçtim. Çizgi kalınlığında 20 diyelim. Bir deneyelim. Olmazsa tekrar ayarlayabiliriz. Evet, şu şekilde bir çizgi oluşturduk. Bunu da klavyenin tuşuyla biraz ortalamaya çalışıyorum. Evet, şuradan biraz daha ayarlama yapayım. Çünkü kenarlarından birazcık boşluk kalmasını istiyorum. Evet, kuklamızın bir tanesi bu. Hatta kuklanın ismini şuradan yol diye değiştireyim. Şimdi bir de robotumuzu çizelim. Tekrar tekrar kukla çizim aracına geliyorum. Yeni bir kukla oluşturacağım. Bunun için engelden kaçan robot. Bu defa içine doldurmasını istiyorum. Evet, nasıl? Bir renk burada tamamen siz belirleyebilirsiniz. Ben biraz açık bir mavi olmasını istiyorum. Bu defa da kenarlarında çizgi olmasın. Evet, orayı kapattım ve dikdörtgen aracına tıklıyorum. Buradan şöyle bir mavi araç çizdim. Biraz daha şurayı küçültebilirim. Evet. Burası tamam. Şimdi bunun önüne çizgi izleyen robotların önünde olduğu gibi iki tane sensör, tabi benzetmeyle kırmızı ve yeşil iki tane sensör koymayı düşünüyorum. Yine dikdörtgen aracını kullanacağım. Bu defa doldurma rengini değiştireceğim. Şuradan kırmızı alayım ve şuradan itibaren Şöyle kırmızı bir zemin aldık diyelim. Evet, tam olarak dayamış olduk. Şimdi bundan tekrar çizebilirim. Fakat bir kopyasını oluşturuyorum. Klavyemden Ctrl C tuşuna basıyorum. Kopyayı oluşturdu. Daha sonra boşluk bir yere, herhangi bir yere tıkladıktan sonra Ctrl V diyorum. Ve bunu da uygun bir yere, alt tarafına alıyorum. Sadece rengini değiştireceğim. Rengini de buradan yeşil yapıyorum. Evet, bir de buna 4 tane teker gerekli. Onun için de biraz uzaklaştırayım. Bu defa siyah rengini seçiyorum. Teker rengi oluşturması için siyahı seçtim ve çember butonuna tıkladıktan sonra şöyle biraz oval tekerler çizmek istiyorum. Kopyasını da oluşturabilirim. Şöyle birbirine mümkün olduğu kadar çok benzeyen, bunu biraz yaklaştırayım. Evet, şöyle bir tasarımla kendimize bir robot oluşturduk diyelim. Evet, istersek bunu biraz daha küçültebiliriz. Hatta buraya da kukla bir, buna yol dedik. Buna da robot diyelim. Evet, robotumuzu oluşturduk. Şöyle bir bakalım. İkisinin çünkü siyah renginde kalması lazım. Ama kalmıyor. İkisinin de siyahın üzerinde olması gerekli. Bunu sağlamak için şurada tekrar kostüme geliyorum ve şu ok seçiliyken şunun kırmızısını biraz büyütüyorum ve yeşilini de yani birbirlerine biraz yaklaştırıyorum. Ki şurada ikisi birden, iki rengin birden siyah çizginin üzerinde kalmasını sağlamak için. Evet, aracımızı, robotumuzu bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi kodları yazmaya geldi sıra. Burada ilk olarak yeşil bayrağı tıkladığımızda aracımızın nerede başlamasını istiyorsak orada konumlandırabiliriz. Bunu öncelikle olaylar sekmesinden yeşil bayrağı tıklanıldığında kod bloğunu ekrana getiriyorum. Hareket Sekmesinden konumuna git. Hangi konuma? Eksi 13'e eksi 144. Zaten burada yazan da o. Buradan başlayacak demek. Şimdi burada bir koşul olmalı. Nedir koşulumuz? Kırmızı renk ile yeşil rengin siyahın üzerinde olması, siyaha değmesi gerekir. Ve ikisi birden değiyorsa zaten bu çizgiyi devam edecektir. Eğer değmiyorsa şu vaziyette kırmızı değiyor, yeşil siyaha değmiyor. Ya da tam tersi, yeşil siyahın üzerinde ama kırmızı siyahın üzerinde değil. Bu durumda dönmesi gerekiyor. Bunu sağlamak için kontrol sekmesinden eğer değilse kod bloğunu alıyorum. Koşulumu gerçekleştirmek için. Ve eğer'in içerisine ne koyacağım? Operatörler sekmesinden ve. Çünkü iki koşulumu orada sağlamam lazım. Kırmızı siyaha değiyor mu? Yeşil siyaha değiyor mu? Renk olarak. Ve algılamaya geliyorum. Algılama sekmesine. İkisine de şu kod bloğunu ekliyorum. Rengi rengine değiyor. Şu simülasyon alanını biraz küçülteyim. Hangi renk hangi renge değiyor mu? Hemen renk paletlerini açmak için tıklıyorum. Şuradan bakın renk seçimi yapabileceğim bir bölüm var. Ve buradan kırmızı. Evet. Bakın burası kırmızı oldu. Kırmızı rengi tekrar bu sefer yanındaki renge tıklıyorum. Yine renk seçimi yapabileceğim bölüme tıklayıp buradan da siyah rengini seçiyorum. Ne oldu burası? Kırmızı rengi siyah rengine değiyor mu? Ve yeşil renk siyaha değiyor mu? Bir de onu seçmem lazım. Yeşil oldu. Bu defa son olarak yanındaki renk paletini tıklayıp yine siyahı seçiyorum. Evet. Koşulum oluştu. Kırmızı rengim ve yeşil rengim ikisi birden bakın ve siyah rengine değiyorsa ne yapmasını istiyoruz? Aracımız ilerlesin. Fakat 10 adım çok büyük olur. Bunu bir adım, hatta bir adımdan bile daha az olabilir. 0.5 diyelim. Yarım adım.
Eğer olmazsa tekrar bunu küçültebiliriz. Yarım adım git. Peki değmiyorsa ne yapacağız? Onun için değilse bölümünün içerisine tekrar kontrol sekmesine gelip eğer değilse kod bloğunu eklemem gerekecek. Peki buraya ne ekleyeceğim? Yine bir koşul belirtmem gerekiyor. Kırmızı beyaza değdiği zaman. Hemen yine operatörler sekmesinden ve bloğunu alıyorum. Ve algılama sekmesinden de tekrar renk paletlerinin olduğu birbirine değiyor mu kod bloklarını aldım. Şimdi şuradan başlayalım hatta. Kırmızı rengi seçmem gerekiyor. Şuradan yine kırmızıyı seçtim. Buradan yine beyazı seçiyorum bu sefer. Kırmızı beyaza değdiyse. Fakat bizim yeşil rengimiz yine siyahın üzerinde olsun. Yeşili seçtim. Buradan da şuradaki siyahı seçtim. Yani yeşil renk siyaha değiyor. Fakat kırmızı renk beyaza değiyor. Yani yolundan çıkıyor. Yolundan çıkıyor. O zaman ne yapması lazım? Bir dönmesi lazım. Hangi yönde dönecek? Saat yönünde. Hareketlerden hemen saat yönünde 15 derece dön bloğunu yerleştiriyoruz. Bunun aynısını bir de yeşil renk için yapmam gerekiyor. O zaman tekrar kontrol sekmesinden bir eğer bloğu daha alıyorum. Diğer eğerin yanına, altına, değilsenin içine yerleştiriyorum. Ve operatörlerden ve bloğunu da ekliyorum. Şimdi ne yapacağım? Aynı burada yaptığım gibi algılama sekmesinden hemen rengi rengine değiyor mu kod bloklarını alıyorum. Bu defa kırmızı hemen seçiyorum. Kırmızı siyaha değiyor. Şuradan hemen siyaha da alayım. Fakat yeşil siyaha değmiyor, beyazın üzerinde. Bu sefer o koşulumuzun olması lazım. Şuradan beyazı işaretledim. Evet, beyazın üzerinde.
Bu defa ne olacak? Yeşil beyaza geliyor, yoldan çıkıyor demektir. O zaman şu dönme hareketinin tersi. Hareket sekmesinden saat yönünün tersine 15 derece dön kod bloğunu ekliyorum. Evet, burada bir şeyi unuttuk. Bu bütün eğer bölümlerini, şu kısımları hep sürekli tekrarlanın içerisine koymamız gerekiyordu. Onu hemen düzeltelim. Konumuna git bloğunun altına sürekli tekrarla ekledikten sonra diğer bütün yaptığım kodları onun altına yazıyorum. Evet, bu koşullarda tabii gitmesini de istiyorum. Hani sadece bu renklerde değil. Burada hemen hareketten diğer kodların altına sürekli tekrarlanın içine. Buraya yine 0.5 adım git diyorum. Burada değerlendirmesini yapacağız. Şimdi bunu bir deneyelim. Yeşil bayrağa tıklıyorum. Evet, sanki çok fazla gitti gibi. Şu yani hızlı gidiyor gibi. 0.5'i 0.1 olarak değiştireyim. Biraz daha yavaş ilerlesin. Evet, burada yeşil bayrağa tıkladığımda bakın yönü değişmiyor. Nasıl kaldıysa o şekilde devam ediyor. Şunu eski haline bir getireyim, biraz büyüteyim. Burada yapmamız gereken şey yönünü de en başta belirtmek. Hangi yönde bakması gerektiğini. Yani şurayı şöyle 90 derece olacak şekilde 97 oldu. Yazıyla düzelteyim. Evet, 90 derece olacak şekilde kalması gerekiyor. Bunun için hareket sekmesinin altında yer alan 90 yönüne yönel kod bloğunu ekliyorum. Yani bunun yönü nasıl olursa olsun, şuradan hatta 45 diyelim. Şimdi bu şekilde, ama yeşil bayrağa tıklandığımda hem yerine geliyor konumuna hem de o yönde, yani X yönünde dönmüş oluyor. Evet, şu an ilerliyor bakın. Beyaz, kırmızı ve yeşil sensörler beyaz rengine değdiği zaman araç dönme yaparak çizgiyi takip ediyor. Evet, bir de ekranı büyütüp de tam ekran yapıp da başlayalım. Yeşil bayrağa tıklıyorum ve aracımız Burada kaldı. Bakın, yeşil beyaza geldiği anda araç 15 derece dönmüş oldu. Evet, bu şekilde çizgi izleyen robot tasarlamış, simülasyonunu yapmış olduk.